Herkese yeniden merhaba. Ben deneysel astrolog Kenan Yasin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomuzda bildiğiniz gibi gezegen formüllerinden Ay formülünün bize güven ve güvensizlik problemi hakkında neler söylediğinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Ay formüllerine devam ediyoruz. Bu sefer de nereye aidim sorusu ile karşı karşıyayız. Nereye ait olduğumuzun konusu o kadar geniş ki arkadaşlar. Yani bu ilişkinin partneri olmaya mı aidim? Bu uçağın yolcusu olmaya mı aidim? Bu ülkenin vatandaşı olmaya mı aidim? E, bu üniversitenin, bu akademinin bir öğrencisi olmaya mı aidim? Bunu her yere, her koşula uygun şekilde geliştirebiliriz. Bu da zaten yanında bir soruyu daha sor- sordurtturuyor. Hani coğrafya kaderdir dediğimiz bir slogan var ya herkesin dilinde şu anda. Bunun içini biraz açmamız lazım bu sloganın. Tamam, coğrafya kader olabilir ama belki de kader değiştirilebilir motiflerle karşımıza çıkıyor olabilir. Tabii ki içinde doğduğumuz ev, içine doğduğumuz yaşam, içine doğduğum, doğduğumuz bütün konjüktür, bunların hepsi tamamıyla bizim e, kendi kişiliğimizi, kimliğimizi oluştururken ifade ettiğimiz bütün şartları kopyalamamıza vesile olduğu için bu hayat standartlarına, ebeveyn ya da yetişkin modeline geldiğimiz zaman da aynı standartları koruyarak devam ettirme çabası içerisine girmemizden ibaret. Bu nedenle de burada çok fazla karışıklıklar çıkabiliyor ve bunları kotarmak için hep geçmişe dönüp, çocukluğa dönüp, içinde yaşadığımız eve dönüyoruz. Ya da ne yapıyoruz? Evimizi taşıyıp değiştirmek istiyoruz. Ben buraya ait değilim diye isyanlar ediyoruz. Başkalarının bahçelerine bakıyoruz. O bahçelerde güller açıyor, bizim bahçelerde güller soluyor. Bakıyoruz bizim ektiğimiz tarlada hiçbir şey açmamışken başkasının ektiği tarlada az bir emek göstermesine rağmen çok fazla şey ortaya çıkartmaya başlıyor. Bunların hepsi aslında içten içe bizi kemiren e, düşünceler silsilesi. Bunun üzerinden çıkabilmek lazım. Aidiyet kavramını öğrenebilmek için ay sorunsalını aşmayı deneyimlemek lazım. Bunun için Babil kozmolojisi, yani Kalde sıralaması bize şu etkiyi vermiş ki gezegenlerin de hızlarını düşündüğünüz zaman bunların hepsinin tık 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 o sferleri oluşturduğunu görüyorsunuz. İlk videoda da anlatmıştım. Düşünün ki biz ay altı alemde yaşıyoruz. Tepemizi kaldırdığımız zaman ay var. Ayın hemen üstünde hızsal olarak e, yani güneş çevresindeki dönüş rotasyonunu dünyadan takip ederek baktığınız zaman e, Merkür katmanı olduğunu görüyorsunuz. Yani ay konuları Merkür'le sentezleniyor. Merkür sonrasında bu konuları Venüs'e bırakıyor. Venüs katmanında sınandıktan sonra Güneş'e geçiyoruz. Güneş'ten sonra Mars'a, Mars'tan sonra Jüpiter'e, Jüpiter'den sonra Satürn'e erişiyoruz. Bunları dediğim gibi ikinci kitabımda Evrenin Kuralları minvalinde açıkladım. Ve orada o kitapta daha özel bilgiler de verdim. Özellikle biliyorsunuz ortam negatifliği ve ortam pozitifliğine inananlardanım ben. Benim e, Deneysel Astroloji Akademi'de öğrencilerime ilk öğrettiğim altın kurallardan biri evrende iyi ya da kötünün olmadığı gerçeği.
Ortam pozitifliği ve ortam negatifliği olduğuna e, inananlardanım, düşünenlerdenim. Bunu çok basit bir örnekle hep söylüyorum. Mesela dışarıda hava yağmurlu, çamurluyken çıktınız. Sizin için çok sıkıntılı bir zaman. Her tarafınız çamurlandı ama o e, mahalledeki kuru temizlemeci için cillop bir zaman. E, diyecek ki oh para kazandım, yeni bir müşteri kazandım, yeni bir müşteri geldi diyecek, değil mi? Yani ortamınızı neye açtınız? Hangi ortam içerisindeki e, süreçlerdesiniz? Bunların hepsi aslında iyi ya da kötüyü yaşadığımız deneyimler üzerinden şekillendiriyor. Fakat hayat da böyle. Dediğim gibi bu tamamıyla sinüs fonksiyonuna ait. <laughs> İkinci kitabımda Evrenin Kuralları'nda anlattığım bu sinüs fonksiyonu tamamıyla e, x ve y koordinatlarında, yani artı ve eksi koordinatların içerisinde bizim eksi ve artı e, ilerleyişlerimizin ürettiği bir e, dalgadır bu. E, zaten bu dalga gittiği zaman bakın, yani kalp elektrosu gibi düşün. Dıt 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 diye o nötrlüğe, o hiçliğe doğru gidiyorsunuz. İşte an olmak, iç, içlikte kalmak, tam merkeze odaklanmak, bütün simya bilgisi, bütün her şey aslında buradan çıkıyor yola. Bunları aşmak için bize Merkür'ü yönetmişler. Yani Ay ile ilgili problemlerimiz var. Biz nereye ait olduğumuzu bilmiyoruz. Ait olduğumuz yeri, yerleşkeyi bulmaya çalışıyoruz. Bulamadığımız zaman da ne yapıyoruz? Merkür'e doğru sürükleniyoruz aslında bunu fark etmediğimiz için. Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapıyoruz daha doğrusu? Bir kere hayatımızı buraya doğru sentezlemeye çalışıyoruz. Birincisi çok fazla kafaya takıyoruz, düşünüyoruz. Değil mi? Merkür'ün gölge tarafları bunlar. İşte onda oluyor, bende niye olmuyor? Şu şöyle, bende böyle kıyaslama yapıyoruz, değil mi? E, mukayese etme yapıyoruz mesela. Bunların hepsi Merkür yöntemleri. E, bunun dışında e, adapte olmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Merkür hermafrodit bir yapıya sahip olduğu anlatılır. E, burada hani girdiği kaba göre şekil almak, biliyorsunuz civayla da çok alakalı. Hani e, ne katı ne sıvı gibi bir e, ara bir form gibi düşünün. Yani biz o huzuru bulamadığımız zaman huzuru bulmak için mış gibi yapmaya, taklit etmeye, o ortamın içerisinde adapte olmuş gibi görünmeye başlıyoruz. İşte bu en tehlikelisi, en sıkıntılı tarafı. Yani yapmaya çalıştığımız şey sanki e, oraya aitmişiz gibi. Ne bileyim e, efendime söyleyeyim işte futbolu seviyordur da basketbolu hiç sevmiyordur ama basketler basketbolculardan oluşuyordur bütün hayatı. E, ama onlara adapte olmak için kendi hayatını değiştiriyordur, şekillendiriyordur. E, ve sonrasında ne oluyor zaten? Hazlardan, tutkulardan e, uzaklaşmalar başlıyor. E, kendine küsmeler başlıyor ve eleştiriler başlıyor, değil mi? Yoğun ve koyu eleştiri. Her şeye karşı eleştiri. E, aman efendim işte burası olmaz, ben zaten buraya ait değilim, e, üf işte konjüktür zaten beni buraya getirdi, ekonomik sıkıntılar şöyle böyle gibi müthiş bir eleştiri yağmuru başlıyor. Bunların hepsi aslında Merkür'ün sentezlediği taraflar, gölge tarafları, işte o taklitçilik, e, eleştiri, e, sıkıntılar, bütün obsesyon, kafamıza takmalar, bunların hepsi buralı, burayla ilişkili. Yapmamız gereken şey Buradan artık e, bunların idrakine varmak en başta. Bunun idrakine vardıktan sonra da çıkış noktası bizi tabii ki gezegen formüllerine iletecek. Bu kitapta topladığım bilgilerle e, çok daha hani şeye girmek istemiyorum. E, astrolojik formülizasyonu, astrolojik terminolojiye girmeden anlatmak istiyorum. Çünkü hiç astroloji bilmeyenlere de hitap ettiğim bir kitap bu. E, tamamıyla sadece yaşam konularınızı belirli gezegenlerle e, konfigüre etmeye çalışın, ilişkilendirmeye çalışın. Yapmak istediğim sadece bu. Şimdi ay problemlerini yaşadık. Zaten e, astrolojiyle uğraşıyorsanız ayınızın hangi evde, hangi burçta, nerelerle ilişkili olduğunu e, gözlemleyerek zaten nereye ait olup olmadığınızla ilgili birçok şey çıkartabilirsiniz. Ama hiç astroloji bilmiyorsunuz. Sadece bu minvalde bakın isterim. E, direkt baktığınız şey, hani ben burada evet bunu ilişkilendirdim. Şimdi yapmam gereken şey e, buradan e, çıkış noktası olarak Merkür'ün beni sürüklemesi değil, burada Mars formülünü uygulamak. Ayın formülünü açıklıyorum. Ay Mars'la alt edilir, sizi Venüs'e ulaştırır. Bunu sağlamamız lazım. Aidiyetlik problemlerini Mars'la def etmemiz lazım. Biz zannediyoruz ki aidiyetlik kuramadığımız zaman yalnız kalacağız. Hani sürüden ayrılanı kurt kapar vesaire misali. Ama aidiyetlik problemi yalnızlıkla aynı şey demek değildir. Yalnızlığı, izolasyon problemlerini, e, yalnız kalmak ya da e, asosyal bir yapıya bürünmek vesaire gibi süreçleri Satürn'le ilişkilendiriyoruz. Onları Satürn formüllerinde konuşmamız lazım. Ama burada e, bu aslında arzu hissiyatının yoksunluğuyla alakalıdır. Arzuladığınız şeylerin, şeylerden yoksun kalmak. Bununla alakalıdır aslında aidiyetlik hissiyatının yarattığı sıkıntı. Yani arzu dediğimiz, tutku dediğimiz şey Venüs'le alakalı. Bakın formüle Ay, Mars, Venüs. Demek ki biz Mars'la alt ettiğimiz birçok şeyde Venüs'ü kazanacağız. Venüs'ün formülize ettiği konuları kazanacağız demek. Yani arzuladığımız şeylerin peşinden gidebileceğiz demek. Bunu Merkür yöntemleriyle biz yapmadan zaten sürüklüyoruz, sürükleniyoruz. Ama bunu Mars'ın hangi konularla ilişkiliyse onu ön plana çıkartarak yeniden o arzuyu, e, istediğimiz şeyi başarabiliriz. Biliyorsunuz ay ortam demekse e, Mars aslında bu ortam için eyleme geçmek demektir. O zaman zaten e, o eylemi başlattığınız an sirküler döngü başlar, değil mi? Her şey dediğim gibi artı ve eksi yüklü o polarizasyonla ilişkilidir. Bu polarizasyon bir araya denk geldiği zaman bakın e, X ve Y koordinatları bunlar birleştiği an zaten döngü başlar. Döngü başlar. E, ve bu döngü zaten o sirküler döngü de zaten Venüs'ü gösterir. Yani yaşamınızın akışının e, düz bir çizgiden hani orada e, arınarak geliştiğiniz güzel bir çizgi başlar. Demek ki bizim bunu yaratmamız lazım. Zaten biz yapmasak da evren bu şekilde davranıyor. Bunu hep söylüyorum. Mesela Ay E, aidiyet yoksunluğu hissettiğinizde, o arzulardan kendinizi men ettiğinizde, o yoksunlukları duyduğunuzda ne oluyor? Bir sürü tepki veriyor değil mi vücudunuz? Mesela kilo alıyorsunuz ya da çok fazla kilo veriyorsunuz ya da saçınızı, başınızı, oranızı, buranızı değiştirmeye çalışıyorsunuz bir şeye adapte olabilmek. Çünkü adapte olmanın çıkışında arzuladığınız şeylerin yoksunluğu var farkındaysanız. Demek ki yapmaya çalıştığınız şey vücut da sinyaller veriyor burada. Bir anda işte kilo almak vesaire mesela. Bunlar yağ depolamak ayın problemleri. E bunu alt etmek için Merkür formülleri çok fazla işe yaramıyor. Yani burada e, afirmasyonlar, işte olumlamalar vesaireler, bunları tabii ki yapacağız ama bir de Mars'la eyleme geçelim. Bir de gezegen formüllerini deneyelim. Bu formüller bize diyor ki Mars işte spor, mücadele, üstüne gitmek, risk almak, hırs değil mi? Tabii ki sağlıklı hırstan bahsediyorum. Bunları ön plana çıkarttığınız zaman o uyumu, dengeyi, huzuru, arzu ettiğiniz, o tutku hissettiğiniz bütün o alanları size daha hızlı açtığını, daha hızlı ulaştırdığını söz konusu kılabiliyoruz. Hani yağ toplamak ama burada yakmak, yağı yakarak mücadele edeceksiniz. İşte bunu da Marsiyen formüllerle yapacaksınız aslında. Tamam, ben bunu yapamıyorum, edemiyorum. O zaman Mars'ınıza bakmak lazım. Mars formülleri ne diyecek? Onları da konuşacağız sizle. Fakat çözümün ne olduğunu bilirsek ve bizi çıkarttığı noktanın idrakine varırsak zaten hiçbir şey yapmadan da kendiliğinden çözülüyor bu arkadaşlar. Önemli olan bunların ne olduğunu bulabilmek. Mesela bağışıklık sistemi çöken insanlara baktığınız zaman mesela bağışıklık sistemi ayla alakalıdır. Demek ki aysal problemler, işte aidiyet problemleri eksikliği bağışıklık sisteminin çökmesine bile vesile olabiliyor. Burada ne yapıyoruz? Ee, burada telomer boylarını uzatmaya çalışıyoruz. Yani spor yapıyoruz, işte aerobik yapıyoruz, yoga yapıyoruz, hareketi, eylemi, planı güçlendiriyoruz değil mi? Eylem planlarını güçlendiriyoruz. O zaman işte huzura, sağlığa, o zindeliğe e, kavuşabiliyoruz. Bunların hepsini e, evren zaten bu şekilde önümüze servis ediyorsa biz o zaman çemberin dışında kaldığımızı hissettiğimiz bu anlarda, sanki hani birazcık daha uzaklaşma anlarında e, bizi bu aidiyet eksikliğini giderebilmek için Marsiyen formülleri kullanmaya davet ediyor bizi bu hayat. Ne yapacağız? O ortam için mücadele edeceğiz arkadaşlar. En çok şeyi bunun için yapacağız. Çünkü yapmadığımız şey ne biliyor musunuz? İşte ben bu evi hiç sevmiyorum da bu ev şöyle de böyle de işte ben bu mahalleyi hiç sevmiyorum da taşınmam lazım falan. Ya da ben bu ülkeye vesaire gitmem lazım. Arkadaşlar en basit kural, kaçtığınız yere kaçtığınız şeyi götürürsünüz. Bitti gitti. Bu kadar. Yani siz oraya gittiğinizde de aynı kafayla gideceğiniz için orada da burada yaşadığınız Ahmetse orada yaşadığınız Mehmet olur, başka biri olur. Burada yaşadığınız sıkıntının adı orada farklı bir yöne doğru şekillenir. Bunun için mücadele etmek gerekiyor. Yani burada hızlıca yer değişikliği. Çünkü aidiyet kuramadığımız zaman mesela bir yere girdiniz, ilk defa bir yere girdiniz, arkadaş ortamı vesaire. Baktınız hop hemen oradan çıktınız. on dakika içerisinde hop çıktınız, uzaklaştınız değil mi?
Ya da sık sık arkadaş değiştirmek. Yani yok ben bu ilişkiye ait değilim. Yok ben bu sık sık arkadaş değiştirmek, sık sık ilişki değiştirmek, değil mi? Hemen kopuyorsunuz, hemen uzaklaşıyorsunuz. Onun yer değişikliğiyle ikame edilen tarafıyla bunun çözüm elde edilebileceğini düşünüyorsunuz. Bağımlılıklar da böyledir. Bakın ayın gölge taraflarında bağımlılıklar da vardır. E, kişi sigarayı bırakır, onun yerine e, daha çok yemek yer, daha çok kilo alır mesela ya da başka bir şey olur, bunun üstüne bunu ekleyebilir. Çünkü ikame ürün koymak neyin göstergesi? Merkür'ün arkadaşlar. Merkür bu ikame ürünleri, takasları, yerine koyabileceğiniz muadilleri gösterir. Fakat bununla mücadele etmeyi sevmek Marsiyen formüllerdir. Yani bizim yap- yapacağımız şey, kaçtığımız yere kaçtığımız şeyi götürdüğümüzü bilerek mücadele etmeyi ön plana çıkartmak. Bunun için çabalamak, uğraşmak. Ya ben çok uğraştım da olmuyor da artık vesaire falan filan. <clears throat> Olmuyorsa daha çok mücadele etmeniz lazım. Eğer zaten siz o mücadeleyi veriyorsanız zaten bir şekilde oradan çıkıp ait olduğunuz yerde kendinizi mutlu hissetmeye başlayacaksınızdır. Eğer bunu yapamadıysanız öğrenmeniz gereken daha farklı şeyler vardır demektir. Orada da mücadeleyi bırakmamamız lazım. Onun yerine onu koyayım, onun yerine şunu yapayım demek yerine mücadele etmeyi, efor sarf etmeyi ve kaybetmeyi göze almayı ön plana çıkartmak lazım. Çünkü Mars çoğu durumda kaybetmeyi göze almayı da gösterir. Demek ki yapacağımız şey belki de hani e, diğer anlamda hani kaç litre kanla hayatta kalabilirimi de düşünmek birazcık daha. E, burada yüzeysel arkadaşlıklar yerine o arkadaşlık için mücadele etmek, emek göstermek. Aman canım işte ne yapayım, ne edeyim vesaire zaten demek yerine evet yapayım. Ben bunu yaptım. Evet ben bunu onun için bunu yapabildim. Aslında onun için yapmıyorsun, kendin için yapıyorsun. Çok basit bir şekilde. Bakın Mars formülleri bunun üzerine çalışıyor. İşte ben böyle yaptım, şöyle yaptım da olmadı. Ee, ben hani burayı değiştirdim, işte evimi taşımak, değiştirmek için bunları düşündüm de olmadı. Arkadaşlar bunun için mücadele göstermek tarafınızla bir kere gurur duyun. Yani bunun için bir şeyler yaptıysanız zaten bunu kendiniz için yaptınız. O ilişki için, o aidiyetliği kurabilmek için o e, mücadeleyi verdiniz. Burada da neyi sevip, sevip neyi sevmediğinizin algısına vardınız zaten. Zaten hayat da bunu size göstermek için uğraştırdı. O zaman da yapamadığınız şey tekrar oraya tutunmak, bağlı kalmak ve birçok şeyin kurbanını verdiğiniz için orada daha çok hani merküryel metotlarla oradan bir çıkar beklediğiniz için, hani Merkür'ün biliyorsunuz o pragmatist tarafı da vardır, çıkarcılık. Hani bir bardak süt için koca bir inek beslenir mi? Beslenmez. Bunu düşünmek lazım. O zaman da bir şeyleri riske atmayı, kaybetmeyi göze alamadığınız için belki de çıkamıyorsunuz, belki de gidemiyorsunuz, belki de o ortamın içerisine hapsolduğunuzu düşünüyorsunuz. O ilişkinin içerisine, o dönemin içerisine, o durumun içerisine.
Demek ki burada bazı şeyleri kaybetmeyi göze almak. Bırakmak değil, terk etmek değil, göze alarak ilerleyebilmek. Bunu sağlarsanız zaten siz karar vermeden bir şekilde hayatınız o karara uygun bir şekilde şekilleniyor. Bakıyorsunuz hop pata pata gidiyor, yerine pata pata başkaları geliyor, hop bir şeyler gidiyor. Biz çok zannediyoruz ki hep kendimiz bir şeyleri seçeceğiz. Hep biz bir şey yapmak zorundayız. Hayır değil. Yani bu zaten o niyetin içerisine girdiğiniz zaman pata pata evren bir şekilde onu şekillendiriyor arkadaşlar. Biliyorum çok daha detayları var bu işlerin. Yani bu kolay değil. Bunun altında yatan bin bir türlü etmen olabilir. Yani e, transferanslarınız olabilir, öltürü kazanımlarınız olabilir, kendinize e, kattığınız o başka değerler, ikame ürünler olabilir. Ama genel anlamda çok kaba taslak bu konuları bir de bu bakımdan düşünmeye çalışın istiyorum. Yani bakın buraya da yazmışım, ortamı kötülemek, e, düşünce şeklinin bozuklukları vesaire, bunlarla ilgilenmek yerine e, biliyorsunuz bunlar hatta yani o aidiyet yoksunluğu her işi yarım bırakmayı da vesile ettirir. Yani ben bu işte ne bileyim ben bu akademinin anlattığı derslere ait değilim herhalde. Yok çok çalışamıyorum. Ay her şeyi yarıda bırakıyorum, kesiyorum vesaire. Bakın Merkür'ün gölge tarafında Jüpiter tarafları değil mi? Ertelemeler, e, yarıda bırakmalar, o yüzeysel tarafta kalmalar, bir şeyi sağlamlaştıramamalar değil mi? Bunların hepsi zaten hayat minvalinde sürüklüyor. Ama biz ne yapacağız burada? Marsiyen metodolojiyle ilerleyeceğiz. Yani biz zannediyoruz ki Merkür altıncı evle daha çok ilişkili. Hayır değil. Klasikçiler Mars'ı altıncı eve yerleştirmişler. Helenistik dönemde de joyful demişler oraya, yani e, sevindiği yer diye. Halbuki daha klasik külliyata baktığınız zaman orada direkt yerleşke bulduğunu görüyorsunuz. Mars ve altıncı ev ilişkisini düşünürseniz altıncı ev rutinler demektir. Sık sık tekrar ederek yaptığınız etkiler demektir. Yani her şeyi aynı şekilde yapmaya çalışmak, devamlı devamlı yapmaya çalışmak, aynı enerji ve eforu sarf ederek ilerlemeye çalışmak, aynı bir fabrika gibi, bir makine gibi üstüne gidip tık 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 hep aynı şeyi yapmaya çalışmak. Bunu yaptıkça, o mücadeleyi verdikçe zaten yönünüzün ne olduğunu gözlemlemeye başlıyorsunuz. O zaman işte kendiniz tutkularınıza daha hızlı erişip ulaşabiliyorsunuz. Eğer bunu öğrenemezsek zaten kader motifi geliyor ve aynı şeyleri aynı rutinde, aynı sıkıntıda size tekrar yaşatıyor. Yapmamız gereken şey o zaman mücadele vermeyi seveceğiz. Risk almayı, göze almayı kabul edeceğiz. Ee, kaybetmeyi göze alarak ilerleyeceğiz. Yok saymayı bilerek ilerleyeceğiz. Bir şeylere tutunarak, bir şeylere ilerleyerek aidiyet alanımızı yakalayamayız. Ve aidiyet alanımız tek bir yerde değildir. Mesela ikamet astrolojisi danışmanlıklarını çok fazla verdiğim için hani benim en rahat edeceğim, en mutlu olacağım vesaire böyle bir yer yok arkadaşlar. Yer bizim öğrenme şeklimize, bu dünyaya geliş amacında deneyimlememiz gereken şekillere göre değişiyor. Çünkü bebekken ihtiyaçlarımız farklı, ergenlikteyken ihtiyaçlarımız farklı, yetişkinliğe geçince ihtiyaçlarımız farklı. Ne bileyim mesela Paris'ten geçen hatlarımız belki evlilik için bize güzel etkiler verirken İtalya'dan geçen hatlarımız bize kariyer için güzel şeyler verebiliyor. Şimdi ikisinin ortak hem kariyer hem evlilik hem iş hem çocuk hem güzel, yani en iyisi, en güzeli, en mükemmeli hiçbir zaman böyle bir şey yok. Çünkü hatalı kusurlu bir dünyanın o kusursuzluğu içerisinde yaşamaya çalışıyoruz aslında. Yapmak istediğimiz şeyi de böyle düşünürsek demek ki hiçbir yerde hani o tam huzur, tam şey yok. Ne, nerede var? Hiçlikte var. Dıt dıt. Onu unutmayın. Nötre geldiğiniz an işte orası, o an, o hiçlik zaten bizi cennet mertebesine eriştiriyor biliyorsunuz. Cin kökünden gelir o saklı gerçeklik mertebesine eriştirir bizi. Demek ki bizim o kısma doğru yönelebilmemiz için eyleme geçmemiz lazım. Kri kökü, karma, kri, eylem, hareket değil mi? Bu dünya içerisinde hareket, durmadan çalışmak, durmadan bir şeyleri aramak ve burada kaybetmeyi göze almak. Çünkü sen orada kaldığın müddetçe belki para kazanmaya devam ediyorsun ama belki çok mükemmel bir ilişki kurmayı reddediyorsun. Belki de hayatının bu kesiminde mükemmel bir ilişki kurmaya doğru gitmen, yön alman lazım. Belki de hayatın oradaki taşınmayı başka bir yere doğru çektirecek senin hayatında. Bunu göze alabilmek, bu riske girebilmek, işte bunlar Marsiyen metotlar arkadaşlar. Eğer Merküryen metotlarla, planlarla, hesaplarla, B planlarıyla aman efendim yok bu olmaz demekle ilerlerseniz e, çok şeyde kendi arzuladığınız konularda yoksunluk hissiyatıyla baş başa kalacaksınız demek. Ama burada para kazanmayı öğrendiyseniz, onu deneyimlediyseniz bu deneyiminizle birlikte ilişki yaşamanızın deneyimlerine kendinizi açacaksınız değil mi? Bunu göze alabilmek lazım. Belki de hiç taşınmadan da bunu yapabiliriz değil mi? Buna göre evimizin şeklini, masamızın yerini bile değiştirince birçok şey kafamızda açılmaya başlıyor. Kendi hayatımızın o döngülerini takip ettiğimiz zaman birçok tıkanıklığın önünde e, ufacıcık değişiklikler yaparak zaten e, onu aşmaya başlıyoruz. Onu çalıştırmaya başlıyoruz. Burada da yapmaya çalıştığımız şey e, Marsiyen metotları denemek, e, kendimizde mücadele edecek şeyler bulmak. O bizi doğru yöne doğru çıkartacak. O ortam için mücadele etmek bizi doğru ortama çıkartacak. İşte ne bileyim, gitmek istediğimiz bir ülke vardır. Mücadele etmeden onu bekle, beklemek e, en büyük sıkıntıdır. E, ya da e, efendime söyleyeyim işte sadece rakamsal değerlere kalmak, çünkü Merkür bildiğiniz gibi bunu yapmamak lazım. Bunun için mücadele, kapı kapı dolaşmak, o riski almak, o riski aldıkça zaten gerçekten isteyip istemediğinizde ortaya çıkartmaya başlayacaksınız. E, mücadele etmek, o ortam için, o aidiyetlik alanı için mücadele ettikçe hangi aidiyet alanınız olduğunu da artık tahayyül edebileceksiniz, kafanıza resmedebileceksiniz. O zaman işte birçok rayına oturacak, birçok şey taşına oturacak.
Bakın düşünebiliyor musunuz bir aidiyetlik konusu. Yani bu ben nereye aidim sorunsalı ciddi anlamda büyük bir sorun hepimiz için. Aile, varlık, oradaki şeyleri kopyalamak değil mi? Yani göbek bağıyla bağlı olduğumuz her şeyi bir anda kopyalamak, onları ikame ettirmek, onları devam ettirmeye çalışmak. Bunu hayat gidişatına bağladığım zaman Ay, Merkür, Venüs diye gidiyor. Ama gezegen formüllerini ortaya çıkarttığınız zaman Ay'ın hemen üstüne Mars'ı ekliyorsunuz. Mars'la birlikte bir şeyleri aşmak için mücadele etmeyi, kaybetmeyi göze almayı, o risklerin içerisine, o hırsın, tutkunun içerisine giriyorsunuz. Astroloji bilenler için doğum haritanızdaki Mars'a bir bakın bakalım. Ben zaten hepsini tek tek e, YouTube videomda e, açıkladım biliyorsunuz. Mars evlerde, burçlarda serilerim var benim. Onları da inceleyip bakabilirsiniz o yorumlara. Bilen kişiler zaten <clears throat> o Mars'ları nasıl kullanacaklarını, çalıştıracaklarını iyi anlarlar. Hiç bilmeyenler için de Mars konularını e, bu kadar e, bir zamandır paylaşıyorum sizle. İşte şimdi burada artık kendi hayat konularınıza bir de bu şekilde bakmaya çalışın bakalım. Size neler getirecek? Dediğim gibi çıkışında Venüsyen konuların bir kazanç olduğunu bilin. Mutluluk ve nedir biliyor musunuz? Müteşekkir olmak, yani minnettar olmak, o minnet duygusu, şükran duygusu. Bu Venüs'le çok alakalıdır. Yani minnet duymaktır. Demek ki biz bu mücadele içerisinde o minneti, o şükranı yakalayacağız demektir. Tamam. Ben çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendi aklınızdaki sorular e, yorum bölümünde benimle paylaşırsınız. Kafanıza takılanlar, e, farklı e, neleri düşündüğünüzle ilgili ya da işin içinden çıkamadığınız bazı konularla ilgili. Ama dediğim gibi çok genellidir bu. E, içi, işin içinden çıkamadığınız başka şeyler varsa onları başka gezegen formüllerinde incelememiz gerek. Onları da inşallah buradan, bu kanaldan e, tek tek ilişkilendireceğiz. Sizin istekleriniz doğrultusunda öncelik sıralamasında konuları ele alacağız. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.